Merhaba sevgili dostlar ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte zaman yolculuğuna çıkıp antik dünyanın en sivri dilli, en ilginç karakterlerinden biriyle Diyojen'le modern teknolojiyi buluşturacağız. Hazır olun çünkü tarihin tozuyla günümüzün dijital keşmekeşini bir araya getiriyoruz. Şu manzaraya bir bakın. Antik Yunan'ın bu bilge ama bir o kadar da tuhaf filozofu Diyojen, fıçısının ya da belki de günümüzdeki eşdeğeri bir çöp konteynerinin yanı başında, elinde meşhur lambasıyla değil, bir akıllı telefonla meşgul. Yani düşünsenize, insan medeniyetini reddeden, tüm toplumsal normlara kafa tutan Kinik Diyojen ve bir flört uygulaması, işte bu absürtlükte çığır açan bir başlangıç. Ekranlarda Diyojen'in profilini görüyoruz. Yaşadığı yer fıçı. Ne kadar da net değil mi? Meslek, toplumsal normları aşağılamak. Buna diyecek söz bulamıyorum. Ve en can alıcı kısım, aradığım gerçek bir insan. Ah Diyojen, yıllardır gündüz gözüyle, el feneriyle aradığın o gerçek insanı şimdi bir telefon uygulamasında mı bulmayı umuyorsun? Kendi kendine mırıldanıyor. Haydi bakalım, gündüz vakti el feneriyle gerçek insan arayışıma şimdi de bu telefon ağı eklendi. Gerçekten inanılmaz. Yüzyıllar sonra bile değişmeyen bir arayış. Sadece yöntemler değişiyor. Diyojen'in feneri şimdi piksel piksel ışıldıyor. Peki bu durum bize ne anlatıyor? Aslında Diyojen'in bu absürt dijital macerası günümüz insanının çelişkilerini, arayışlarını ve bazen de gülünç duruma düşüşünü ne de güzel özetliyor. Hepimiz o gerçek insanı ya da gerçek bağlantıyı arıyoruz değil mi? Bazen geleneksel yollarla, bazen de işte bu tür modern platformlarla. Diyojen bile teknolojinin cazibesine kapılmışsa, kim bilir belki de o aradığı gerçek insan bir swipe ötededir. Bu durum Diyojen'in felsefesini de yeniden düşünmemize neden oluyor. Belki de Diyojen modern dünyada yaşasaydı fıçısından çıkıp bir internet fenomeni olurdu. Gerçek insan arayışını blog yazılarıyla, podcastlerle ya da canlı yayınlarla devam ettirirdi. Kim bilir, belki de bir gün bir flört uygulamasında gerçekten gerçek bir insanla eşleşir. Tabii eğer profilinde toplumsal normları aşağılamayı yazmazsa. Ne dersiniz? Diyojen'in bu macerası sizde neler uyandırdı? Diyojen'in bu tuhaf ama düşündürücü macerasına eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım hem güldünüz hem de biraz düşündünüz.